İnce.
Bastır, bastır, bastır. Ben şöyle. <laughs> Oo, tamam abi. Al hamuru, al, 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 al. Aldın mı? Aldın mı? Hadi.
Aldım.
Gel bakalım şimdi. Gel bakalım şimdi. Ablam burada, gel.
Ha, ha, ha.
Öp.
Ne, ne gelmeyecek sana?
Sabah akşam diyorum. Sen, sen.
Ablam burada, gel.
Ben oğlum ne öpecektim dur.
Hayır.
Gel gel ablam burada, hadi.
Dayı benim arabam yüz yirmi beş beygir ya. Bu da var yani fazla fazla şeyler. Ben bunun
Oğlum az bir dakika, az durun ya. Arkadaşlar az durun ya. Ablam öpsün oğlum.
Ne yapacağım ama?
Lastikleri öp.
Al. Al öpün lastikleri.
Yakında YouTube'da bu video. Yara yedin oğlum sen. Arkadaşlarına izler. Sende var bundan ki. Yani böyle ladacılar haddini bilsinler, gitsinler.
Dayı ben burada yine az önce de yeni soluyordum. Ara, araç satmadım ben.
Doğan'la, bakın gitsinler Doğan'la buraya yarış etsinler.
Şeyinden değilim.
Ya aynı,
Benim amacım ne biliyor musun?
Aman oğlum.
aynısı bende de var.
Benim amacım arabaları
Ben gördüm, bu tabak gördüm seni.
Bak arabayı öyle denemezsin bak. Arabayı böyle yaptık ya.
İşte Lada'nın Lada'nın sonu.
Bak.
İşte.
Arabayı bak bak.